Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere girdiğiniz her sitede karşınıza çıkan rahatsız edici reklamlardan nasıl kurtulacağınızdan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle Chrome'a girip arama motorumuza uzantılar yazıyoruz. Sonra karşımıza çıkan uzantılar kısmına tıklıyoruz. Sonra sol tarafta uzantılar arama kısmına gelip AdBlock yazıyoruz. Enter'a tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra karşımıza 3 tane seçenek çıkıyor. Ben AdBlock Best Ad Blocker kısmını, yani ikinci sıradakini kullanıyorum. Gördüğünüz üzere de yıldız olarak çok almış. 4.5 yıldız almış ve neredeyse 300 bine yakın yorum oy gelmiş. En çok oy alan uzantı da burası olduğu için ben bunu öneriyorum. Sonra sağ tarafta bulunan Chrome'a ekleye tıklıyoruz. Uzantı ekleye tıklıyoruz. Şu an uzantımız sol aşağıda iniyor. Uzantı indikten sonra AdBlock kuruluyor diye bir sayfa çıkıyor. Bitti yazıyor. Sonra isterseniz ücretli bir kısmı var. Burayı hiç önermiyorum. Zaten ücretli bir olayı yok. Ücret ödeseniz de ödemeseniz de size her türlü koruyor. O yüzden direkt sayfayı kapıyoruz. Şu an sağ tarafta gördüğünüz üzere logosu çıktı. Burada AdBlock hazır bir şekilde duruyor. Ekstra ayarlar yapmak istiyorsanız AdBlock'u tıkladıktan sonra sağ tarafta ayarlar işareti mevcut. Mouse'u da gösteriyorum şu anda. Buraya tıklıyoruz. Bu kısımda genel ayarlar var. Rahatsız etmeyin, bazı reklamlara izin ver. Bunları isterseniz onay veriyorsunuz, isterseniz vermiyorsunuz. YouTube'a özel ayarlar var. Ona göre seçebiliyorsunuz. Sağ tıklama menüsünde AdBlock seçeneklerini ekle. AdBlock düğmesi üzerine kaç tane reklam engellediğini göster. Burada birçok çeşit ayar var. Buradan istediğiniz, dilediğiniz şekilde ayarları değiştirip kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Anlatacaklarım bu kadar. Bu kadar basit ve pratik bir yöntem. Bir uzantı ekleyerek bütün reklamlardan kurtulabiliyoruz. İstersek YouTube reklamlarından bile kurtulabiliyoruz. Böyle bir özellik de mevcut. Nasıl ayarlamak istiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kafanıza takılan, merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlar kısmına da yazmaya çekinmeyin. Hepsini tek tek okuyorum ve cevap veriyorum. Tekrardan videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.